Nasıl yaptım ben bunu ya? Nasıl? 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 Bunu izlemek yasak. Bugün yok tantana.
Hı, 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 ha, hı,
Biraz gülseydin suratı kozalak gibi. <laughs>
ha. Komik mi?
Evet Memo, yayındasın.
Ya bir gitsene Nanik.
Memo, cidden yayındasın.
Ha, tabii tabii. Kayıttasın dedin diye 5 kere boşu boşuna konuştum. Hepsinde de şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım diye gevşek gevşek güldün. Artık sana inanmıyorum. Ve bu görevi senden alıyorum.
Anlamadım.
Bakayım, anlaman için bunu daha açık söylemenin bir yolu var mı? Buldum. Kovuldun Nanik.
O zaman kamerayı atayım bari.
Aa, hayır, hayır. Ne yapıyorsun ya? O çok pahalı.
O zaman galiba kovulmadım.
Nanik, bıktım senin şu şakalarından.
Memo yayındasın diyorum. Bu sefer doğru, şaka değil. Fındık üstüne söz veriyorum.
Ne? Fındık üstüne söz verdiysen o zaman doğru.
<laughs>
Ama ben sana kayıda bas demedim ki.
Dedim Memo.
Bas deyince bas dedim.
Evet, bas dedin işte.
Ama ben sana bas demedim.
Evet, işte bas deyince bas dedin.
Bas demedim. Bas deyince bas dedim.
İşte sen kendin söylüyorsun. Bas dedin.
Of! Ama bas deyince bas dedim.
<laughs> Bağırma, anladım bas dediğini.
Of! Delirtirsin insanı. Nasıl? Yayında mıyız şimdi yani?
Evet Memo, herkes seni izliyor şu anda. Eğlence sektöründeyiz. Seyirci acayip şeyleri sever. Yoksa seyirci gider.
Tamam. Sayın seyirciler, gitmeyin. Acayip bir şeyler söyleyeceğim şimdi. Ne olabilir? Ne olabilir? Bir dakika. Bulacağım şimdi.
Aa, neredesin ya?
Ne var?
Her yerde seni arıyorum.
Git. Şimdi seninle uğraşamam çatapat. Yayındayım ve çok acayip bir şey bulmalıyım.
Git başımdan.
Ay, çok kabasın Memo. Gidiyorum o zaman. Çok acayip bir şey olmuştu, onu söyleyecektim.
Tamam. Ne? Acayip bir şey mi? Dur, ne oldu? Çabuk söyle. Acayip bir şeye ihtiyacım var.
Artık çok geç. Çok kızdım, söylemeyeceğim. Gelmişim buraya, sana laf anlatıyorum. Dinlemiyorsun bile.
Dur, hemen kızma. Hadi söyle, nedir o acayip şey?
Aha, yok canım.
İşte heyecanlı bir şeyler.
Tamam, özür dilerim. Sayın seyirciler, sakın gitmeyin. Çok acayip bir şey geliyor.
O zaman bu haberi ben vereceğim.
Sen mi vereceksin? Ama sen sunucu değilsin ki.
Sunucu değil miyim? Bak şimdi nasıl oluyorum. Merhaba sayın seyirciler. Az önce çok acayip bir şey oldu. İnsanlarla hayvanlar arasında bir barış kontratı imzalandı.
Aa, insanlarla hayvanlar arasında mı? Anlaşma mı? Kimse buna inanmaz.
<laughs>
Seyirci artık sana inanmıyor.
Artık hayvanlar birbirine saldırmayacak. İnsanlarla hayvanlar bir arada barış içinde yaşayacaklar. Vahşi hayvanlar bile vahşilik yapmayacak.
Buna kameramanınız Nanik de şaşırdı sayın seyirciler.
Ne yapıyorsun Nanik? Kameramanın konuştuğu nerede görülmüş? Sunucu benim. Ünlü olmaya mı çalışıyorsunuz? Haberci benim. Sadece benim.
Siz de duydunuz mu? Haberi duydunuz mu?
Ağzıma girseydin Nego. Ağzıma girip de bir tur atsaydın. Minik bir serçe değilsin. Frene bas uçarken.
Yahu dur, bir dur. Önemli bir haberim var. Var.
Haberim mi var? Haberim mi var? Yahu burası haber programı. Haber bende olmalı.
Hayvanlarla insanlar arasında anlaşma imzalanmış.
<laughs> Senden başka herkes haberci Memo.
Ha, ne haberi? Saçmalık bu.
Ya size ne diyorum? Hayvanlarla insanlar arasında barış, çok karşıyım.
Tamam, duydum. Olmaz öyle şey. Yalan haber, yalan. Hayvanlar vahşidir.
İnsanlar daha vahşi.
<laughs> Artık insanlar da vahşilik yapmayacak. Avlanmak yasak.
Ama hayvanlar anlaşmadan ne anlar? Yine bozarlar.
Sanki insanlar çok anlar. İnsanlar sözlerini tutmazlar. Kontratı biz mi icat ettik?
Artık sen de yayındasın Neko. Laflarına dikkat et.
Ne? Hayır, çekme beni. Karşıyım.
Evet sayın seyirciler.
Hı?
Evet, hayvanlarla insanlar arasında artık verilmiş bir söz, hatta imzalanmış bir kontrat var.
Kontratmış. Yok artık.
Evet, hem de kim imzalamış? Ormanlar Kralı Aslan Façara.
<laughs> Oldu canım. <laughs> Bu hiç inandırıcı değil. Ben inanmadım. Seyirci de inanmıyor. Ayrıca sunucu benim.
Ay tamam tamam sensin. Bay bay.
Aa, ilk defa bana karşı çıkmadı. Ay, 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 ay.
Aa! Aa! Ben nasıl yaptım bunu? Ben nasıl yaptım?
Ah, ah.
Aa!
Sayın seyirciler, ay amanın şimdi anlaşıldı çatapatın niye gitti. Stüdyoya aslan girdi. Sayın seyirciler, inanamıyorum. Stüdyomuz artık güvenli değil.
Çünkü stüdyoda duvar yok. <laughs>
Ben nasıl yaptım bunu? Nasıl yaptım?
Hı? Sayın seyirciler, şu anda vahşi bir aslanla yan yanayım. Bu kadar acayip bir şey beklemiyordum.
Ben de.
Ben nasıl yaptım bunu? Nasıl yaptım?
Memo güldü Sayın Aslan. <laughs>
Ne diyorsun sen ya? Şimdi seni ne yaparım biliyor musun?
Korkudan düşünemiyorum Sayın Aslan. Ne yaparsınız?
Hiç. Hiçbir şey. Koskoca bir hiçbir şey. Hiçbir şey yapamam. Çünkü kontratım var. Ah! Ben nasıl yaptım bunu? Nasıl yaptım?
Sakin olun Sayın Aslan. <laughs>
Ay duydum ve gülmekten öldüm.
Şu hale bakın. Artık tavşanlar bile korkmadan gezebiliyorlar. Rezalet.
<laughs> Okumadan imzalamış. <laughs> Vallahi hiç üşenmedim. Sabahtan beri gülüyorum.
Sayın seyirciler, Tantana TV büyük büyük bir haberle gündeme bomba gibi düşmüş bulunuyor.
Yap beni yap. Yap yap. Hiçbir şey yapamaz.
Sayın Aslan'ı soruyoruz. Bu imzayı nasıl attınız acaba?
Bunu ben de kendime soruyorum. Cevap şu. Boşluğuma geldi. Sana imza atmayı öğretelim dediler. Tamam dedim. Bu da çok hoşuma gitti.
O kalemi eline alınca, o kalemle kağıda ne istersen yazabiliyorsun ya. Çok güzel bir şey. Neyse, kontratta ne yazdığına bakmadan attım imzamı. Bu arada hey sayın seyirciler, artık benim kendime ait bir imzam var.
Bravo! <laughs> Çok güzel imzası var ama aslanlık gitti.
Şunu susturmazsan ben susturacağım.
Sizi imza atarken görebilir miyiz acaba?
Kontrat buruştu. Kağıt kalem var mı?
Kağıt kalem, kağıt kalem. Tabii stüdyolarda hostes olur değil mi? Şşş, Nanik, bizim hostesimiz yok mu? Şöyle tatlı, ince, şirin bir hostes kağıt kalem getirsin.
<laughs> Tatlı hostesi yolluyorum.
Sayın seyirciler, Ormanlar Kralı Façara ile programımız devam ediyor. Kendisi birazdan imzasını gösterecek. Şimdi programımızın tatlı hostesi kendisine kağıt kalem getirecek. Bu mu tatlı hostes Nanik?
Tatlı hostese bak.
Evet sayın seyirciler. Çok acayip programımız sürüyor.
İşte benim imzam. En son olarak buna karar verdim. Güzel mi?
Çok güzel Sayın Aslan. Harika bir imza. Peki acaba bu barış kontratını diğer hayvanlar nasıl karşıladılar?
Hayvanlar nasıl mı karşılamış? Bak ben gülüyorum. <laughs>
Ben de gülüyorum.
Sen çok gülme Nanik. Doğru tut o kamerayı.
Çıkışta görüşeceğiz hepinizle.
Kontrat var.
Sayın seyirciler, büyük bir haber. Sayın Aslan, Façara'nın attığı bu imza ile artık kontrat var, barış var. Ormanda şenlik var. Ve tabii bir de şu var. Mutlaka bakmalısın. İmza attığın yerde ne var?
Herkesin bir imzası olmalı. Attığı yerde sonsuz kalmalı.
Ne güzeldir imza atmak, attığın imzaya bakmak.
Ama atmadan önce
Bir durmalı.
ne imzalıyorum diye bakmalı.
Okumayı bilmeden, ne yazıyor görmeden, anlamadan etmeden, sakın öyle atıp tutma.
Kral olsan imza atma.
Okumayı bilmeden, ne yazıyor görmeden, anlamadan etmeden, sakın öyle atıp tutma.
Kral olsan imza atma. Kral olsan imza atma. Kral olsan imza atma. Atma.